Valla bir şey demediler de Arzu ablam gözüm ettiler herhalde.
Gel bakayım. Hani de benim çilli horozum haniymiş? Gel. Gel.
Ekstradan gelmemize gerek ablam mı ben mi derse herhalde ablam hayır buranın ne anlarım ne gelmem
Çilli de horozum. Ay yaşa be. Ay yaşa be. Ay yaşa be.
Ya onlar kendi şeylerine göre ablama dedi ben de
Hadi bir daha. Hadi bir daha ötüver.
Bu da hani kendini iyi hissederse.
Hadi ötüver hadi. Gıcık horoz ötmüyorsun. Tamam. Tamam. Tamam, anlaşıldı. <laughs>
Yani buraları mesela
Evet, bizim horozdan bu kadarcık bir konser. Ne oldu kızım? 15 Haziran 2013. Kaleardı'ndayım. Hava bayağı sıcak olmasına rağmen gölgede püfür püfür esiyor. Şöyle bir Sakılde'ye göz atalım. Bakalım ne kadar zaman zaman parçalı bulutlu olmasına rağmen yine de sıcak. Evet. Henüz çayırların biçimine başlanmamış. Şöyle bir kürdevanı getireyim size. Henüz orada kar var. Herhalde görüyorsunuzdur şu anda. Kürdevan'da kar erimemiş henüz, böyle bir kürtük dediğimiz şey. Evet. Aynı günde 4 mevsim yaşamak mümkün. <clears throat> Buraları şimdi Noyan Bey için gözlemliyorum. Noyan Bey buraları biliyor ve çok da özlediğini bildiğim için ona armağan ediyorum. Buralar dedesinden kalan yaylalar. Yani daha sonra dayıları diyelim. Rahmetli Fehmi amca ve şu anda yine Hayri amcalar.
Bilmiyorum abi burada Noyan Bey ne kadar kaldı, ne kadar koştu, oynadı ama bildiği için kendisi için görüntülüyorum. Umarım özlemini gidermiş oluruz bir nebze de olsa. Şöyle göl yerine doğru uzanalım. Evet, karşı Yüzbaşıgil'in taş dediğimiz mevki. Şimdi birazdan ben de şeye çıkacağım. Kunkulların tepesine. Oradan görüntüleyeceğim tekrar. Bu arada bir de mantar topluyoruz tabii ki. Birazdan diğer mantar sızıklarında gezip ne bulursak afiyetle yiyeceğiz. Yine bu karşı ziyaret kalemiz. Gelecekte planım bu kaleyi bir şekilde turizme kazandırmak gibi planım var. En azından hayalim. Gerçek olur mu bilemiyorum ama olmayacak da bir şey değil. Zaman gösterecek. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Şu an Kunkulların tepesi denen yer, taşların tepesindeyim. Şöyle göstereyim size. Yüzbaşı'nın taşın devamı ve şurada bu tepede şöyle karşıdan başlayalım. Tüntiye çay biçenler var. Bir zamanlar Çavragil'in yaylası vardı burada fakat artık kimse yok. Yaylaların sadece peki kaldı. Şöyle sizlere kuş bakışı biceyi kaydedip göstereyim istedim. Evet. Evet, bu benim yakışıklı oğlum Berkay.
Evet, yine döndük kale ardına. Gördüğünüz gibi çayırlar, içerisindeki ağaçlar fazlasıyla büyümüş. En az bir 35 yılını çok iyi biliyorum. Böylesine ormanlık hiç yoktu, olmamıştı da. Keçi ve koyun büyükbaş hayvan olmayınca doğa kendini yenilemiş. Ve şu anda buram buram kekik kokusu, mis gibi. Evet. Yine şu karşı dediğimiz yüzbaşı taraf. Oradan geçiyoruz. Göl yeri. Evet. Şöyle göl yeri böyle geliyoruz. Yine yukarıda işte içeride var, düz tarla var. Yukarı doğru sarılı çiçi. Karanlık meşe diye adlandırıyoruz. Ve yine buradan sizlere Sakılde'yi bir göstereyim. Halkamın taşında oturduğunuzu düşünün. Böyle rüzgar püfür püfür esiyor. Siz de serinliyorsunuz kuş bakışı köyü, çayırları izlerken. Evet. Benden şimdilik bu kadar. Ben biraz dolaşmaya ve biraz da mantar toplamaya devam edeceğim. Son bir kez şöyle yine köyü göstereyim size. Köyü özleyenler belki vardır. Köylüler artık pek de birbirimize bağlı tutumlu bir insanlar değiliz ama yine de olsun, ben size göstermiş olayım. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Hiç de önemli değil. Evet. Köyle Kaleardı kesiştiği yer. Ah, mis gibi kekik kokusu. Su içelim, buradaki mantarlara bakalım. Geçelim. Bir çay demleyip içelim. Evet, telakaşı bilmeyenler için telakaşı gördüm. Çekeyim dedim. Bunu da böyle bir tanesini de görüyorsunuz elimde. Kestim. Şimdi soyup yiyeceğiz. Bunu kesiyorsun. Bu yandaki biraz tabii kocalmış. Daha tazeleri var.
Yine burada göstereyim. Şu aşağıda. Evet. Kesilip kabuğu soyulduğu zaman çok lezzetli bir tadı olduğunu yiyenler bilir. O yüzden bilmeyenler öğrenmiş olsun, bilenler de özlemlerini gidermiş olsun. Yine buradan şöyle Kalardında tek kalan herhalde bu iki yayla, bir de yukarıda iki yayla daha olacak, kalmadı. Vakti zamanında doluydu yaylalarımız ama şu an iki tane kaldı. Görüyorsunuz. Etraf buram buram çiçek. Mis gibi. Yani cennet denen yer bence burası. Öteki tarafta aramamak gerekiyor. Her şey bu tarafta. Aklını hangi yönde kullanırsan cennetini ve cehennemini yaşarsın bu dünyada diye düşünüyorum. Evet, şu an göl yerindeyiz. Çamların gölgesinde serinlemeye çalışırken size bu güzellikleri paylaşmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi buraya göl yeri diyorlar. Neden derseniz çocukluğumda hatırlarım. Daha önceden daha çok kar yağardı. Şu kısma baharın su toplanırdı. Kocaman bir gölet olurdu burada. Herhalde o yüzden diye göl yeri dediklerini düşünüyorum. Düzlüğünden ya da o su toplamasından dolayı göl yeri deniyor buraya. Şu üst tarafı yine Yüzbaşıgil'in taş dedikleri yer. Yüzbaşı herhalde geçmişte bir yüzbaşının burada oturduğu rivayet edilir. Şu ormanlık içerisinde zaten yerleşim yerlerinin olduğunu zaman zaman divarlara rastlamışızdır çobanlık yaparken. Halen daha da gelip gözükse dikkatle bakıldığı zaman gözükebilir. Yani yaşanmış zamanında birileri. Şöyle yine <clears throat> gezelim. Burada vaktinde 4-5 tane şey vardı. Büyük büyük banta dediğimiz ağaçlar. Tabii ki onlar da kuruyup gitti. Şu anda bir tek ceviz kalmış. Kimse kesmez inşallah. Herhalde diyelim. Şöyle yürüyelim. Şunlar çileklerin tegekleri deriz biz onlara. Bunlar çileklerin tadına doyum olmaz. Rahmetli Osman amca kitabında çileklerden bahsediyordu. Bunları görünce aklıma geldi.
Tam telefonun zamanı mı şimdi?